Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Platonikler için bir video çekmek istedim bu sefer. Arkadaş olabilirsiniz. Belki ima ettiniz ama anlamadı ya da anladı. Belki itiraf ettiniz. Ama bakacağız. Bakalım neler çıkacak. Ben niyetimi yaptım önceden. Karıştırdım. Enerjileri yükledim. Zamansız bir zamana niyet ettiğimi söyleyeyim. Kanala abone olup videoyu izleyenlere ayrıca <laughs> niyet ettim. Onlar tam uyumlanabilirler. Bakalım platonik olduğumuz kişi nasıl, ne yapıyor, bizi nasıl görüyor? Yok, acaba o da mı bize platonik, korkuyor mu, hayatında biri mi var? Ben öncelikle şunu sormak istiyorum platonik olduğum kişiye. Beni nasıl görüyor? Arkadaşlar bu platonik olduğumuz kişi bizi şöyle görüyor. Yani biz iletişimimiz olabilir. Çok belki arkadaşız. Bu da olabilir. Ya da dediğim gibi yani konuştuk, tanıştık ama ne tam arkadaşız, ne sevgili gibiyiz. Açılamıyoruz belki. Dediğim gibi platonik ilişkiye türüne hitap eden bir açılım. Şimdi bu kişi bizi şöyle görüyor. Geçmişte canımızın çok yandığını düşünüyor. Yani bizim bir aşktan geçtiğimizi, hatta acıdan beslendiğimizi, canımızın çok yandığını ve bunun hala devam ettiğini düşünüyor. Aynı zamanda bizi çok sinirli, hırslı, çok fevri karakter özellik olarak da böyle görüyor. Ve karşı cinsle özellikle çok tartışmalar yaşayan biri olarak görüyor bizi. Yani çok da uyumlu biri gibi görmüyor. Bu da geldi. Aynı zamanda kader olgusuna çok inanan biri gibi görüyor. Ve kendisiyle beni benzeştiriyor. Yani yaşadığımız acılar, belki konuştunuz, aa dediniz ya da o. Ben de bunları yaşadım. Ben de bu acıdan, bu sancıdan, bu aşk sürecinden geçtim belki konuşmuş olabilirsiniz. Aynı zamanda gerçekten sizinle bir kader ortağı olduğunu düşünüyor. Bu kişiyle onlu bir vakitten beri süregelen bir iletişim olabilir. 5 ve 10 rakamı geldi. Söyleyeyim. Belki onlu bir vakitte, belki beşli bir vakitte ya da belki beşli vakitte bir tartışmadan geçtiniz. 10 gün, 10 hafta, ayın 10'undan beri belki. Yani 10 rakamı önemli olabilir. Peki Şu anda aklında, kalbinde neler var? Şimdi bu kişinin burcu Koç, Aslan, Yay olabilir, Başak olabilir. Geldiği için söyleyeyim bu grupları. Arkadaşlar, bir kadına, özellikle de Koç, Aslan, Yay burçlarından bir kadına, bu sizseniz, burçlardansanız bu sizsiniz. Rahat bir şekilde uyumlanabilirsiniz ama soracağız. Koç, Aslan, Yay burçlarından bir kadına iletişim adımında bulunmak istiyorum. Mesaj yazmak istiyorum, onu aramak istiyorum, onunla iletişim kurmak istiyorum. Ama o bana nasıl davranır bilmiyorum, emin değilim. Çünkü onun bir sert yanı var, bir tartışmacı yanı var, bir tersleyici yanı var. Bundan çekiniyorum. Bunu düşündükçe de içime kaçıyorum. Onu daha çok irdelemeye, incelemeye çalışıyorum. Karakterini çözmeye çalışıyorum. Kimdir, nasıldır, ne değildir diye anlamaya çalışıyorum. Sizden korkuyor, sizden çekiniyor bu kişi. Peki bu kişi gerçekten bu videoyu izleyen arkadaşlarım mı? Yani şurada Koç, Aslan, Yay kişisi dedi ama netleşelim. Evet. Sizsiniz. Ve böyle düşündükçe de içime kaçıyorum. Ve değişiyorum işte. Hani tam adım atma isteğim geri gidiyor. Sonra tekrar aklıma geliyor. Yine adım atmak istiyorum. Ama yine onun o karakteri aklıma geliyor. Bana nasıl davranacağını kestiremiyorum. Korkuyorum, çekiniyorum. Bu yüzden kendimle çelişiyorum. Belki bu gelgitti tavırlarım onun beni dengesiz olarak görmesine neden oluyor ama hayır, aslında onun tavrından, onun bana nasıl tepki vereceğinden çekindiğim için ben bu değişkenlik rolüne bürünüyorum. Yani şunu anlamalıyım. Yani bana karşı bir şeyler hissediyor musun yani? Evet. En azından seninle konuşmayı, iletişim kurmayı çok seviyorum. Keyif alıyorum. Ama sanki sen benimle iletişim kurarken mutlu değilsin. 8 geldi bakın arkadaşlar. 8'i bir vakitten beri bir soğukluk hissediyor olabilirsiniz bu kişiyle eğer iletişiminiz varsa.
Düzenli bir mesajlaşma, konuşma varsa 8'li bir vakitten beri soğukluk girmiş olabilir araya, yani onu söylüyorum. Yine kova, ikizler, terazi burçlarından olabilirsiniz siz. Eğer öyleyseniz bu dediğimle özellikle tam uyumlanabilirsiniz. Soğukluk enerjisi ve 8'li bir enerjiden bahsediyorum. Sen sanki benim seninle kurduğum bu iletişimlerde önünü göremiyorsun. Beni anlamaya çalışıyorsun hani. Net olmadığım için de yolunu önünü göremiyorsun. Elin gözün bağlı, kapalı. Haklı mısın? Haklısın. Çünkü ben de değişkenim. Çünkü ben de senin bana içten içe nasıl tepki vereceğini kestiremiyorum diyor. Peki sana yazan ya da senin yazdığın, görüştüğün, konuştuğun başkaları var mı? Varsa kimler? Yazan var ama kararsızım. Kararsızım çünkü kalbim, aklım senden yana, zihnim de kalbim de senden yana ve içten içe biliyorum. Sen de beni istiyorsun, sen de benim sana gelmemi istiyorsun, sen de benden adım bekliyorsun. Ama kararsızım. Peki bu kararsızlığın sadece benim, madem hani biliyorsun içten içe senin istediğimi, neden bu kararsızlık yani? Çünkü benim bağlı bağımlı olduğum koşullarım var. Çünkü benim bazı prensiplerim var. Ben zor bir insanım. Ben kolay bir insan değilim. Ben birazcık dediğim dedik biriyim. Dik başlı biriyim. Birazcık ketum biriyim ben. Evet, birazcık ketumum dedi. İşte bu yüzden sana bir iki adım atıyorum. Sonra da iletişimi kopartıyorum, iletişimi kesiyorum. Seni ara ara yokluyorum. Yani seni tamamıyla başıboş da bırakmak istemiyorum. Tamamen iletişimimiz kopsun da istemiyorum. Ve bu inan beni yoruyor. Seni yorduğu kadar seni yorduğunu biliyorum. Senin elini kolunu bağladığını biliyorum. Ama inan bu durum beni de yoruyor. Arkadaşlar Haziran ayında, Haziran'ın 1'i 11-21'inde bir şeyler olabilir ya da siz Haziran'dan beri belki görüşüp konuşuyorsunuz. Ama Haziran ayında bir görüşme olabilir bu kişiyle. Peki, sence benim hayatımda birileri var mı? Oo, şeytan, evet. Sen gayet çekici, güzel bir insansın. Senin talibinin çok olduğunu düşünüyorum. Ve buna sinirleniyorum. Peki biz seninle bir şeyler yaşar mıyız sevgili aklımdaki kişi?
O kadar güzel yaşarız ki. Çocuklarımız olur, yuvamız olur, mutlu mesut o kadar güzel oluruz ki biz. Çünkü biz seninle çok uyumluyuz. Biz birbirimize çok yakışıyoruz. Biz seninle güzel bir ilişki sürdürebiliriz. Başlarsak sürdürürüz ama işte asıl konu o ilişkiye başlamaktır. Peki başlayacak mıyız? Benim emek vermem lazım. Benim çaba harcamam lazım bunun için. Peki harcayacak mısın? Aşıklar kartıyla ben bu açılımı kapatıyorum arkadaşlar. Aşıklar kartı. Altılı bir vakitte. Haziran 1, 11, 21, 6 Haziran olabilir. Ki Haziran'da 6. ay. Peki. Ben aşıklar kartıyla kapatıyorum bu açılımı. <laughs> Platonikler. Platonik değil misiniz bakın? Ama lütfen bunu duyunca da gidip açılmayın rica ediyorum. Akışta kalın, olur mu? Peki aşıklar kartıyla kapatalım o zaman bu açılımı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.